Bazen oluyor ki yalın ayak gelmişti, tamam mı? Gelmemek lazım camiye. Çünkü neticede ayağında mantar olabilir, şu olabilir, bu rahatsızlık olabilir. Ama öyle oluyor ki yani adamın yerin dibine bir sokmadığımız kalan durumlar da oluyor. Biz de şahit oluyoruz bunlara. Mesela birisi yanlışlıkla ayakkabısını girişe bırakmış. Şimdi namaza gelirken bir camide, bir namaz kılmak için gittiğim bir camide işte birisi geldi, ayakkabıyı gördü orada, ayağın tersiyle bir vurdu ayakkabıyı, ta dışarı sokağa fırlattı onu. Yani oraya bırakılmasından rahatsız olmuş, doğrudur. Oraya bırakmaması lazım. İnsanlar gelirken rahat ayakkabılarını çıkarsın, engel olmaması lazım. Demek o adam bilmiyor. Yani bu kadar böyle bir adab-ı muaşeret kuralına, birlikte yaşama kültürüne demek sahiptir, bilmiyor. Ne yapmak lazım? Onu oradan alıp ayakkabıdan koymak lazım yani en azından. Bu da bir eğitimdir. Neticede şunu söyleyeceğim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescitte bevleden insana hoşgörü ile davranması, bu da bize güzel bir örnektir. Efendim çocuklar bazen gürültü yapabiliyor. Çocuktur zaten, yapmazsak bir problem var mı diye düşünmek lazım. Çocuktur bu, koşacak, oynayacak ama tatlı bir dille ifade etmek lazım. Şimdi aşağı taraftan yukarılarda çocuğa bağıran bir cemaatim şu anda hala gözümün üzerinde. Orada konuşurlarken bak gelirim oraya seni oradan aşağı atarım diye sert bir şekilde tepki gösterdiğini hatırlıyoruz. Ve sonradan da bazı insanların ya da bazı meşhur insanların camiye geldiğinde böyle ters tepkilerle karşılaşıp camiyi ondan bıraktığının hatıralarını dinliyoruz. Hoş, yani cemaate ya da imama kızıp da camiyi terk etmek doğru bir şey değil. Ama bazı insanlar bu tür yola da girebiliyor. Dolayısıyla bizler ne yapacağız? Camimizde, evimizde, iş yerimizde, sokağımızda, nerede olursak olalım, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel hoşgörüsünü, o güzel yumuşak kalpliliğini ahlak edinmemiz lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel bir şekilde örnek alan kullarından eylesin.